Dikkat dikkat! Bütün genç dedektif adayları ekran başına. Başkomiseriniz konuşuyor. Evet, asılsız haberlerle dolu internet dünyasındaki ilk eğitim görevinize hepiniz hoş geldiniz. Bu görevde en keskin zekanıza ve en dikkatli gözlerinize ihtiyacım olacak. Hadi bakalım, hazır mısınız? Göreve tam olarak başlamadan önce size kilit bir sorum var. İnternette karşına çıkan her şeye inanıyor musun? Şöyle cafcaflı bir reklam, heyecan dolu bir başlık ya da en yakın arkadaşından gelen o mesaj. Sence bunların hepsi doğru olabilir mi? İşte bugünkü görevimiz tam da bu sorunun peşine düşmek. Evet dedektifler, göreviniz artık belli. İnternet bazen asılsız haber dediğimiz, yani aslında yalan olan haber tuzaklarıyla dolu olabiliyor. Bizim amacımızsa bu tuzakları bir bir bulup gerçeği ortaya çıkarmak. Kemerlerinizi sıkı bağlayın, asılsız haber avımız resmen başlıyor.
Her dedektifin bir alet çantası vardır, değil mi? İşte sizin çantanızdaki en güçlü, en gizli ve en etkili silahınız da bu. Soru işaretleri. Unutmayın, bir habere hemen inanmak yerine acaba diye soru sormak, işte bu sizin en büyük süper gücünüz.
Pekala dedektifler, şimdi o alet çantasını açıp en önemli aletinizi kuşanma zamanı. Ben buna yalan savar soru seti diyorum. Kuralımızın adı 5N1K. Bunu adınız gibi ezberleyin çünkü bu sizin internetteki en iyi dostunuz olacak. İşte o meşhur yalan savar sorularımız. Bir haberle karşılaştın diyelim, hemen soracaksın. Bunu kim yazmış? Bir adı sanı var mı? Sonra ne zaman yazılmış? Belki de 3 sene öncesinin haberi, değil mi? Peki nerede yayınlanmış? Güvenilir bildiğimiz bir sitede mi? Ve en önemlisi, bu haberi neden yazmış olabilirler? Amaçları ne? Bu sorular gerçeğe giden yolun anahtarlarıdır. Bunu sakın unutmayın. Tamam, bu kadar teori yeter. Şimdi sahaya inme zamanı. İşte ilk vaka dosyanız masanın üzerinde. Bedava tablet tuzağı. Bu, internette en sık karşılaşılan ve en tehlikeli tuzaklardan biridir. Bakalım öğrendiklerimizi uygulayabilecek miyiz? Bir anlığını düşünün. Telefonunuza böyle bir mesaj geliyor. Kulağa ne kadar harika geliyor, değil mi? Bedava tablet. Hemen o linke tıklayıp tabletine kavuşmak istiyorsun. Kalbinin nasıl küt küt attığını tahmin edebiliyorum. Ama bir saniye. Dur, sakın ama sakın o linke tıklama. Önce o dedektif şapkanı bir tak bakalım. Beynindeki o soru işaretlerini hemen çalıştır. Unutma, gerçek bir dedektif asla acele etmez. Önce ne yaparız? Kanıtları inceleriz. Şimdi en önemli kanıta, yani linkin ta kendisine bakalım. Sol tarafta gördüğünüz bedavatablet.com gibi bir adres tehlike çanlarının çaldığı anlamına gelir. Bu bir tuzak. Ama sağdaki meb.gov.tr güvenlidir. Bunu aklınıza kazıyın dedektifler. Devlet kurumlarının resmi siteleri her zaman ama her zaman gov.tr ile biter. Geri kalanlar şüphelidir.
Harika. İlk ipucunu çözdünüz bile. Şimdi ikinci kanıtı arayalım. Şöyle bir düşünün. Devlet bütün öğrencilere bedava tablet dağıtacak olsa bu kadar büyük bir haberi sadece sana gelen bir mesajdan mı duyardın? Tabii ki hayır.
İşte biz buna meslek jargonunda çapraz kontrol diyoruz. Yani haberi başka yerlerden de kontrol etmek. Haberin başlığını Google'da arat. TRT'de, Anadolu Ajansı'nda, yani o bildiğimiz büyük ve güvenilir haber kaynaklarında bu konuyla ilgili bir şey var mı? Eğer onlarda tık yoksa emin olabilirsin, bu haber koskocaman bir yalan. İlk saha görevinizi başarıyla tamamladınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Sıra geldi şimdi bütün büyük dedektiflerin bildiği ve asla ama asla unutmadığı o altın kuralı öğrenmeye. İnternet denizinde iki tip insan vardır. Birincisi, oltaya takılan bir sazan gibi her gördüğünü hemen atlar, anında inanır. Diğeri ise bizim gibi bir dedektiftir. Dedektif ne yapar? Önce bir durur, o sihirli soruları sorar ve gerçeğin izini sürer. Şimdi karar senin. Sazan mı olacaksın yoksa dedektif? İşte bu sizin yeni mottonuz, aklınızdan asla çıkarmayın. Sazan gibi atlama, dedektif gibi iz sür. Bunu arkadaşlarınıza da öğretin. Bu basit kural sizi internetteki yüzlerce tuzaktan koruyacaktır.
Ve geldik resmi dedektiflik sloganımıza. Benimle birlikte tekrar edin. Önce dur, sonra sor, en son inan. İşte bu üç basit adımı uygularsan seni kimse kandıramaz.
Ve son bir şey daha genç dedektifler. Bir şeylerden şüphe duymak, soru sormak asla kötü bir şey değildir. Tam tersine bu sizin ne kadar zeki ve dikkatli olduğunuzu gösterir. Aklınızı kullanmaktan ve soru sormaktan asla çekinmeyin. Eğitimimiz şimdilik sona erdi. Artık asılsız haberleri tanımak için gereken bütün donanıma sahipsiniz. O zaman size soruyorum, karşına çıkacak bir sonraki şüpheli haberde gerçek bir dedektif gibi davranmaya hazır mısın? Unutma, görev daha yeni başlıyor.